İçişleri Bakanlığı'nın dinamik denetim faaliyeti genelgesi doğrultusunda İnegöl'de pandemi denetimleri yapıldı.
Klima havayı sirküle ettiği için zararlı. Ona dikkat edin.
Ya bu soğuk oluyor dükkanda
Biliyorum ama e, o daha çok zararlı.
Bulaşı arttırıyor.
Ona dikkat edin lütfen.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Teşekkür ederim.
Hayırlı işler.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Hayırlı işler, hayırlı
İçişleri Bakanlığı seksen bir İl Valiliğine dinamik denetim modeli faaliyetleri konulu genelge göndermesinin ardından tüm Türkiye genelinde protokol sahaya indi. Yapılan denetimlerde esnaf ve vatandaşlara pandemi kuralları hatırlatılarak eksik görülen konular konusunda uyarılarda bulunuldu.
Müşteri anında girer çıkar. Burada bir şey olmaz ama siz de dikkatlisiniz. Eldiveniniz, maskeniz. Tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Kaymakam Eren Aslan Başkanlığında denetimlere Belediye Başkanı Alper Taban, polis ve zabıta ekipleri katıldı. Cadde üzerinde bulunan iş yerlerine tek tek girilerek denetlendi. Yapılan denetimlerin ardından açıklama yapan Belediye Başkanı Alper Taban şunları söyledi.
Tüm e, sektörleri, tüm işletmeleri, esnaflarımızı, sokakta görmüş olduğumuz vatandaşlarımızı pandemi döneminde, salgın döneminde dikkatli olmaya ve bu konuda da farkındalıkları arttırmak üzere kontrollere devam ediyoruz. E, vatandaşlarımızın e, kısmen bu noktada duyarlı olduğunu, kısmen de işte hala tüm uyarılara rağmen e, dikkat çekemediğimiz vatandaşlarımızın olduğunu da görebiliyoruz. Bu konuda en başından beri söylenilen, bildiğiniz gibi artık bizlerin ortaya koyduğu çabayla bu süreç bundan sonra devam edecek. Biliyorsunuz artık turuncu dediğimiz kategoriye geçtik, gruba girdik. Dolayısıyla artık her an bir yasaklama söz konusu olabilir. Ee, onun için hani bu çabaların zayi olmaması, ekonomik anlamda, sağlık anlamında bir e, zafiyet oluşmaması anlamında herkesin birbirine karşı sorumluluğu var. Ben bunu buradan hatırlatmak isterim. Ee, emek veren insanların emeklerinin de boşa gitmemesi adına herkes sorumluluğunu lütfen yerine getirme gayreti içerisinde olsun. Hayatı da kontrollü bir şekilde yaşamaya devam edelim diyorum.
Başkan Taban'ın ardından Kaymakam Eren Aslan da bir konuşma yaptı.
Temel ihtiyaçlarımızı, zorunlu ihtiyaçlarımızı karşıladıktan sonra bir müddet daha e, geniş kalabalıklar oluşturan aktivitelerden, toplanmalardan mutlaka uzak durmamız lazım. Yine evlerde bulaş riskinin çok arttığını, akraba ziyaretleri, yakın temas, komşuluk ilişkilerinden kaynaklı, cenazelerden kaynaklı vakalardan e, artışın olduğunu görüyoruz. Bu yüzden bu noktalarda da duyarlı olmak zorundayız. Bizim bu denetimlerdeki amacımız asla herhangi bir vatandaşımızı ya da müesseseyi bir idari yaptırım veya cezalandırmak değil, rehberlik etmek, uyarmak.
Bir yıllık zorlu bir süreci hep beraber yaşadık, ülke olarak yaşadık, dünya yaşadı. Artık bundan kurtulmamız, eski bildiğimiz normal hayatımıza dönebilmemiz hepimizin gayretine bağlı. Bunu hep söylüyorum. Bu hep birlikte başarabileceğimiz bir süreç, yönetebileceğimiz bir süreç. O yüzden herkes kendinden başlamak üzere ailesine, çevresine, mahallesine sorumluluğu var. Bu sorumluluğu hepimiz taşımalıyız. Bu noktada kurallara riayet eden, özen gösteren, her türlü tedbiri alan tüm duyarlı vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. Ee, ihmal gösteren, e, kayıtsızlık gösteren vatandaşlarımızın da bir kez daha kurallara riayet etmesi gerektiğini, bunun nihayetinde kul hakkı olduğunu bir kez daha hatırlatmak istiyorum.
Dinamik denetim faaliyetleri kapsamında yapılan denetimlerde yine istenmeyen görüntüler kameraya yansıdı. İshakpaşa Cami bahçesinde sosyal mesafe kurallarını hiçe sayan bir grup kameraya yansıdı.
Arayla böyle bakıyorlar ya bana. Ne yapıyorsun ya?